Herkese selamlar. Bugün de sizlere Restorex'i anlatmaya geldim. Yaklaşık sanıyorum bir aydır falan kullanıyorum. Aslında çok önceden beri şunu kullanıyordum. Yağını kullanıyordum ama elimde olan şampuanlar bitmeden açıkçası yorumlamak istemedim. Şu an bu şampuan şuralarda falan, yani bitmek üzere, çok az kaldı. O yüzden artık yorumlama, anlatma vakti geldi diye düşünüyorum. Şampuanın vaatleri şöyle, arkasından da yazdığı gibi ben okuyacağım sizlere. Saç derisinin sağlıklı olmasını sağlar, saçların sağlıklı uzamasına yardımcı olur diyor. Daha sağlıklı saçları vaat ediyor. Daha böyle güçlü saçları vaat ediyor ve ben şöyle yorumlar aldım Restorex hakkında. Saçlarımı çok çabuk uzattı diye bana arkadaşlarım Instagram'dan yazdılar. Açıkçası şunu söylemek istiyorum. Benim saçlarım sarı olduğu için ve şu an çok yıpranmış olduğu için uçlardan sürekli kırılıyor. O yüzden ben çok uzadığını, uzamadığını çok anlayamadığım için uzama konusunda sizlere herhangi bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü gerçekten anlamıyorum. Çünkü sürekli uçlarından kırılıyor ve ben bunu engelleyemiyorum. Sarı olduğu için. Bundan önce böyle bir problemim yoktu. Saçlarım kendi rengindeyken de elbette ki kırıklarım vardı ama şu anki olduğundan daha fazla olamaz herhalde. Şunu söyleyebilirim. Eğer sizlere bir ön izlenim olacaksa ben saçlarımı boyamıştım biliyorsunuz. Yaklaşık bir ay içinde şu kadar uzamış. Yani şuradan şuraya kadar uzamış. Eğer sizin bir ay içinde hani bu kadar çok uzamıyorsa, ben çünkü tam kestiremedim ne kadar uzadığı, acaba bir ay içinde bu kadar uzaması normal mi değil mi, sizinki nasıl bilemediğim için bunu söylemek isterim. Bir ay içinde böyle bir sonuç istiyorsanız, sizinki böyle değilse, uzama şekliniz böyle değilse ben bu şampuana bağlıyorum bu durumu. Saçlarınızın doğal parlaklığını ortaya çıkarır diyor ve daha böyle ekstra ışıltılı saçlar diyor. Evet, aslında benim böyle mat bir saçlarım olmadı sarıdan sonra, böyle çok çok bakımsız gözükmüyor. Buna hem buna bağlıyorum. Buna başlamadan önce bunu zaten kullanıyordum. Gerçekten güzel bir yağ bu arada. Ne kadar kullanmışım onu da göstereyim size. Şuradan şuraya ve bayağı ben bunu sanıyorum yaz ayında mı almıştım? Eylül yok. Ağustos ayından beri kullanıyorum arkadaşlar ben bunu. Evet, Ağustos ayından beri kullanıyorum ve düzenli kullandığım halde şu kadarcık azalma olmuş. Saç bakım yağlarını biliyorsunuz zaten. Böyle hani çok az emeli yok. 100 ml bir ürün. Bazı ürünler biliyorsunuz ki çok çabuk bitebiliyor. Birkaç pompada. Genellikle 30 ml'lik saç serumlarında ben bunu yaşıyorum. Çünkü saçlarımı ikiye ayırıp yapıyorum bu arada, ben göstereyim. Şöyle ayırıyorum duştan çıktığım zaman şu şekilde 1-2 pompa alıyorum.
2 ya da 3 pompa, hatta ne kadar isterseniz. Şu tutamına sürüyorum. Ondan sonra bunu bırakıyorum. Şu tutamına sürüyorum. O şekilde yapıyorum. Anca yetiyor çünkü. Bu arada benim saçlarımın keratinsiz hali. En son keratin yapmadım. Bıraktım. Keratinsiz hali normal yağladım. Çıktım ve elektriklenmeyi büyük ölçüde engelliyor. Bayıldım yani buna. Kokusu zaten muhteşem. Harika kokuyor. Böyle parfüm gibi bir kokusu da var. Muhteşem kokuyor gerçekten. Bunu da hemen özet geçmek istiyorum. Yıpranan saçları onarır, saçların beslenmesine yardımcı olur. Ben saçlarım gerçekten beslenmesine yardımcı olduğuna inanıyorum. Sağlıklı uzamasını sağlar diyor. Düzenli kestirmiş olsaydım bunu da diyebilirdim ama saçlarımı kestirmeye kıyamıyorum artık dediğim gibi. Çünkü kırık kırık olduğu için kestirme konusunda belki biraz evde kendimi kesmiş olabilirim. Vallahi aldım makası, kendimi kestim şöyle uçlarından. Bence siz de öyle yapabilirsiniz. Kuaförlere güven olmuyor. Ki ben kuaförlere gittiğim zaman genellikle uçlarından çok az alın diyorum. Ve saçlarımı azaltıyorum. Ben böyle yoğun saç sevmiyorum. Böyle yoğun, kabarık, işte dolgun gözüken saç sevmiyorum. Kimisi bunu çok seviyor. Ben sevmiyorum. Böyle az az ve öz saç seviyorum. Özellikle böyle saçlar toplandığı zaman bana çok dolgun gelmeyecek. Böyle azıcık olacak kuyruğundan. Demek istediğimi anlamışsınızdır. Belki birçok kişi de benim gibi düşünüyordur bu konuda. Buna eminim. Efile yaptıranlarınız aranızda var. Şampuanın kokusuna gelecek olursak, İkisinin de kokusu aynı. Bu da böyle parfümsü bir kokuya sahip. Asla böyle bitkisel diye böyle kötü kötü bitki bitki kokmuyor. Bu açıdan da çok güzel bence. Bu arada bendeki normal saçlar için, benim saçım 3 günde bir kirlenen bir saç. Öyle çok çabuk gününde yağlanan bir saç değil. Dışarıda çıksam öyle çok vıcık vıcık yağlanmıyor açıkçası. Normal saçlar olduğu için ben de bu şekilde tercih ettim. Ve içerisinde paraben yok. Açıkçası böyle ikili alımlar falan görmüştüm ben. Neredeydi onu unuttum ama çok uygun da bir fiyatı oluyor. Böyle ikisi 30 lira ya da ikisi 25 lira, 20 lira, 25 lira civarında böyle iki ürünü, iki şampuanı bu fiyata alabiliyorsunuz. Denemek isteyenleriniz varsa aranızda bunu tavsiye ediyorum. O açıdan güzel. Ben de kepeklenme yapmadı, kaşıntı yapmadı. Şu an aram gayet iyi. Tam bitirmemiş olsam da dediğim gibi zaten şuralarda falan bitmek üzere olduğu için ben de sizlere anlatmak istedim bu şampuanı ve tabii ki serumu. Bu arada serumun üstünde yoğun parlaklık ve onarım koruma yazıyor. Parlaklık verdiğine zaten %100 eminim. Saçlarımı daha dün yıkadım ve hala böyle ışıl ışıl gözüküyor. Canlı gözüküyorlar ve burada bir tiftik bir görünüm vardı. Şurada ne kadar Görünebilir bilmiyorum. Buraları çok yıprandı bu arada saçlarımın. Buraya bir efile ihtiyacı var. Orayı bir azalttırmak istiyorum ben. Bunda da paraben yok. Bunun içerikleri de çok güzel. Eğer bir markete veya herhangi bir yere çıkarsanız içeriğine, içindekilere, özelliklerine kesinlikle bakmanızı isterim. Serum konusunda, yağ konusunda inanılmaz hassasım. Kullanmadan yapamam, öyle söyleyeyim. Yani hele de şu saçlardayken kullanmadan asla yapamam. Her gün kullanabileceğim bir serum, kesinlikle öyle. Çünkü saçlarımda yağlanma yapmıyor, kalıntı bırakmıyor. Mesela şu anda saçlarımda hiçbir şey yok gibi. Yani hiçbir şey sürmemişim gibi, hiçbir yağ sürmemişim gibi o derece şu an hafif nemli. Çok yağlı değil ama hafif nemli. Dünden kaldığı için böyle hafif nemli. Kuru diyemem ama nemli. Yani bunu şu anda da sürebilirim. Yarın da sürebilirim. Sürdükten sonra bir gün içerisinde, yani böyle 24 saat diyemem ama hani en azından bir gün boyunca saçlarınızda kalıyor o etki. Yani bir gün boyunca o yumuşaklığını, o şeyliğini koruyor. O yüzden ben sürekli sürmeyi sevdiğim için bu serumu da seviyorum. Saçlarımda dökülme yok. Yani öyle benim aşırı bir dökülmem yok. Eğer sizin öyle bir saçlarınızda aşırı aşırı bir dökülmeniz varsa bana soruyorsunuz yorumlarda. Bunları görüyorum, cevap veriyorum zaten elimden geldiğince. Ama önce bir doktora gitmenizi tavsiye edeceğim ben. Vitamin değerlerine bakılsın. Ondan sonra eğer normalse mevsim değişikliğine bağlıdır, strese bağlıdır veya şampuanınızı değiştirmeniz gerekiyordur. Eğer doktorunuz böyle bir şey söylüyorsa ona göre değerlendirebilirsiniz. Yani ona göre bunu alabilirsiniz. Ona göre benim yorumlarıma güvenerekten deneyebilirsiniz. Böyle hani saçlarınızda kimi şampuanlar böyle nemli nemli bırakır. Kremsi gibi bırakır. Böyle sanki kremli bırakmış gibi bırakır. Bu şampuanda öyle bir şey yok. İçiniz rahat olsun. Belki öyle seviyorsunuzdur. Öyle sevmeyenler için yine de bir avantaj olur bu söylediklerim. Açıkçası ben sevmiyorum. Ben böyle şampuanlandığı zaman, yıkadığım zaman saçları gıcır gıcır olmalı. O saç derimin temizlendiğini hissetmeliyim ki ben bunu da bu şekilde gördüm. Bu şekilde güzel temizliyor. Saç tellerini besleyerek sağlıklı uzar ve güçlendirir dediği için de ben bunu tercih etmek istedim. Çünkü yani tabii ki de saç teli analizi yapamıyorum ama en azından vaadi bu şekilde ve sevenleri çok olduğu için de güvendim. Dediğim gibi saçlarımda böyle çok aşırı bir dökülme yok ama tamamen de böyle hani gün içerisinde 20-30 tel dökülmüyor da diyemem. Tabii ki de daha az dökülmesini kim istemez ama hani bu dökülme oranı da zaten normal. Sadece saçlarımda böyle aşırı bir uzama göremedim. Gördüğüm kadarını da size zaten gösterdim. Boyadan dolayı o aradaki Farkı göstermeye çalıştım en azından. Tekrar tercih eder miyim? Gerçekten edebilirim, evet. Çünkü hem fiyatı çok uygun, hem vaatleri çok güzel, hem de bana olumsuz bir etkisi olmadı bu şampuanın. Bir dezavantajı olmadı. Aksine avantajlı bir, her yönden de olumlu, avantajlı bir şampuan benim için fiyat performans ürünü de karşıladığını düşünüyorum. Yağ ihtiyacınız varsa ve şampuana ihtiyacınız varsa bunu ve bunu kesinlikle deneyin. Özellikle yağa bayıldım. Yani şu ana kadar denediğim saç serumları, yağlar arasında sanırım en beğendiğim yağ bu oldu. Açık ara önde olan yağ benim için bu. O zaman benden bu videoluk bu kadar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Şimdiden mutlu yıllar diliyorum size. Güzel seneler diliyorum. Umarım huzurlu, mutlu, sağlıklı, çok güzel bir 2021 olur bizim için. Güzel dileklerimi sizlere gönderiyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.